Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73.
Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73.
Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaportlarında hiçbir sıkıntı olmaksızın aşı ve küpeleri tamdır. Bütün hayvanlarımız kendi çiftliğimizden olup Türkiye'nin her yerine adet ve nakliye sıkıntısı olmadan satışa hazırdır. Ziraat Bankası kredisine uygundurlar. Bize ulaşmak için arayın 0474 223 26 36 0539 613 73 73. Kars Hızır Hayvancılık uygun fiyatlara damızlık, besilik ve kurbanlık büyük baş hayvan temini yapılır. 50 yılı aşkın tecrübemiz, uzman kadromuz ve veteriner hekimimiz ile hizmetinizdeyiz. Hayvanlarımız veterinerlik sistemine kayıtlı olup pasaport